Merhaba arkadaşlar, Envai Tatlar'a hoş geldiniz. Badem unu kurabiyesi yapacağız. Bunun için malzemelerimiz:
1 su bardağı badem unu, yarım su bardağı hindistan cevizi, yarım su bardağı un, yarım su bardağı pudra şekeri, 100 gram tereyağı, 1 adet yumurta, 1 paket vanilya, 1 tatlı kaşığı tarçın.
Önce bütün malzemelerimizi kabımıza alalım. Un hariç. Unu en son kontrollü bir şekilde koyacağız. Yavaş yavaş unumuzu ekleyelim. Hamurumuz hazır. Bir saat kadar dinlendirelim. Sonra şöyle halka halka keselim. Kurabiyeleri tepsiye aldım. 180 derece ısıtılmış fırına alıyorum.